Bu bizim porsuk kızımız. Bunu sürekli kovalıyorlar. Hani kül kedisinin kardeşi bunlar galiba. Peşimizden o kadar tepelere kadar geldi. Parkın içinden geçerken ona da konserve vereyim dedim. Çok teşekkür ediyorum konserveler için Sunay hanımefendiye. Sunay Pektaş. Afiyet olsun. Ye hızlı hızlı, bak başkaları da gelir şimdi. Ye bitir bitir bitir. Ye kuzum, ye ye ye. Bunu da kısırlaştırmıştık. Daha doğrusu bizimkilerin hepsi kısır. 56 tane hepsini kısırlaştırmıştık 13 yılda. Afiyet bal şeker olsun. Ye bitir hepsini. Yala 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 yala. Çok iyi oldu. O kadar peşimizden koştu. Sonunda hak ettiğini aldı. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Hadi bitir hepsini kızım. Bitir, hiçbir şey kalmasın. İşin bitince de aşağı gel. Tamam, orada da mama veririm ben sana. Kuru mama.